En büyük zulüm. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, zulüm üç kısımdır. Affolunmayan zulüm, peşi bırakılmayan zulüm, Cenab-ı Allah'ın peşini bırakması, affetmesi umulan zulüm. Affolunmayan zulüm, Allahu Teala'ya şirk koşmaktır. Peşi bırakılmayan zulüm, kulların birbirlerine yapmış oldukları zulümdür. Allahu Teala'nın peşini bırakması umulan zulümse, insanların kendisine yapmış olduğu zulümdür buyurmuştur. Camiü's Sayır. Bu hadise göre affolunmayan zulmün kaynağı, heva, peşi bırakılmayacak olan zulmün menşei gazap ve Cenab-ı Allah'ın peşini bırakması, affetmesi umulan zulmün kaynağı ise şehvettir. Sonra bunların her birinin bir neticesi vardır. Buna göre hırs ve cimrilik şehvetin, kendini beğenme ve kibir gazabın, küfür ve bid'atte hevanın neticesidir. Bu altı şey insanda bulunduğu zaman bir yedinci şey daha meydana gelir ki o da hasettir. Haset ise kötü ahlakın zirvesidir. Şeytan, kınanmışların en ilerisi olduğu gibi. İşte bu sebepten dolayı Cenab-ı Hak, insana ait şerlerin hepsinin haset ettiği zaman, haset edenin şerrinden sığınırım ayetinde buyurulduğu gibi, haset ile zirvesini göstermiştir. Nitekim şeytana ait bütün kötülüklerin zirvesinde vesvese olduğunu, yine ayette, gerek cinden, gerek insandan olsun, o şeytan insanların göğsüne daima vesvese verendir diyerek göstermiştir. Şeytan da vesveseden daha şerli bir şey olmadığı gibi, insanda da hasetten daha kötü bir şey yoktur. Hatta bundan öteye, haset eden iblisten daha şerlidir denilmiştir. Çünkü anlatıldığına göre iblis, Firavun'un kapısına varmış ve kapıyı çalmış. Firavun, kim o deyince de iblis, eğer sen tanrı olsaydın beni bilirdin demiş. İblis eve girince de Firavun, yeryüzünde seninle benden daha şerli bir kimse tanıyor musun diye sormuş. Buna cevaben iblis, evet, bu haset eden kimsedir. Çünkü hasedimden ötürü ben bu belaya düştüm demiştir. Fahruddin Errazi, Tefsir-i Kebir, Mefatihül Gayb, Cilt 1, sayfa 372-373, Mevlana Takvimi.